Slime'lar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bir gün daha geçmiyor ki Unturned'da böyle değişik, çukulit mukulit bir rol yapmayalım. Bugün Kıraç abiyle beraber bir paintball arenası işleteceğiz. Sunucu içerisinde güzel bir iki takım ayarladık. Bu iki e, arkadaş grubu bugün bizim işletmemizde savaşacaklar. E, geldiler zaten, birinci ekip geldi.
Paintball kayıt için gelmiştik de.
Tabii buyurun efendim, buyurun.
Kayıt buradan.
Evet.
Gördünüz.
Aynen. beş kişi kayıt için gelmiştik de.
Tabii ki. E, hangi takım olmak istiyorsunuz? Mavi takım mı?
A, B, B. Kır, şey.
Siyah mı?
B Takım.
Mavi, mavi. Mavi olalım.
Ha, mavi olalım hadi. Kırmızı.
Tamam, mavi takım. Kıraç, diğer takım geldi herhalde. Uzak tut onları biraz. Ee, kayıt işlemini yapmam için şöyle bir e, tek tek isimlerinizi almam gerekiyor.
Beyefendi,
İsim, soy isim alabilir miyim?
Tamam, ben şuraya
Tamam, benim ismim Demir.
Oğlum bizden başka birisi daha gelmiş.
Tabii.
Yusuf sen de git.
Valla ben Yusuf.
Teker.
İçeri girmeyin şimdilik. Ee, içeride bir kayıt işlemi devam ediyor. Koronadan dolayı, e, Sosyal mesafe.
Tamam. Diğer arkadaşlar isimsiz mi?
Blackland.
Tabii ki.
Ben Deniz Poyraz.
Sosyal mesafe deyip almadım.
Bu da bizim Blackland. Tamam, seni tanıyoruz dedi. Geç geç şerefsiz. Evet.
Geç
Şimdi ben sizin kıyafetlerinizi vermeden önce bir kayıt ücreti alacağım. Kişi başı bin lira.
Tamam. Ödeme yapalım.
Vay çokmuş lo. bin lira mı?
Şöyle.
Beyefendi silahlar zaten dokuz yüz doksan dokuz lira yani.
Tamamdır.
Ne diyeyim.
Tamam.
Sizi şöyle e, alalım arkadaşlar. İçeri buyurun.
Gelelim dedi.
Teker teker.
Evet, sosyal mesafe bitti arkadaşlar. Yavaş yavaş içeri gelin. Evet.
Kıraç sen o takımla ilgilen. Kayıt et onları bir.
Selamun aleyküm.
Ve oğlanları.
bir, iki, üç, dört, beş.
Merhaba.
Mavi takım.
Siyah takım olacak onlar.
Biri bakabilir mi?
Kıyafet yok başka.
Niye onu?
Ben getirdim onu.
Manyak mısın? Geri koy.
He, tamam.
Evet, bunları bir giyelim.
Mavileri bir giyelim. Evet, mavileri alalım. Mavi mavi. Beyefendi bekleyin lütfen.
Kıraç abi nasıl olmuşum?
Çok havalısın kardeşim. Yakıyorsun
Tamam.
Yakıyorsun yine maru.
Al ben de bir emanetim var.
Dede yanında tut.
Dede yine ilaçlarını mı getirdin ya?
Buyurun arkadaşlar. Dede de mi geldi?
Merhaba.
Kıraç elinde niye kasa var?
Dede verdi, bunu al dedi, bir yerine sok dedi, ben anlamadım.
Nasıl ya?
Kafaya çalışıyorduk, tamam mı?
Çıkışta bıçaklayacağım zaten dedeyi.
Tamam sen diğer takım bir kayıt etsene oğlum.
Dede ölmezsin değil mi?
Arkadaşlar her şeyiniz hazır mı? Var mı bir eksiğiniz? Silahlarınızı getireceğim ben.
Dede sakat ama iyidir inşallah. Bizim takıma geldi o da.
Dede kulağına bir şey
Kasklarını da getirdim.
Tamam.
söyleyeceğim dede. Bir şey söyleyeceğim. Dede şuraya gel, kulağına bir şey.
Ee, kaç kişiyiz? beş kişiyiz. Ben ilk silahı
Kaç şarjör vereyim ben onlara?
Dede bende para yok.
Kalmadı.
Bir tane kask eksik.
Kişi başı.
Oğlum ben
Ben nasıl ısmarlayacağım?
Ulan
Masif. Kişi, kişi başı kaç şarjör vereyim?
üç. üç yeter ya. otuz beş tane.
Ya dede sen bana üç beş bir şey ateşlesen olur mu?
teker teker alalım lütfen. Teker teker veriyorum.
Abi bana şap, bana kask kalmadı.
Ee, Black'ten sana
Kask veriyorum.
Dede.
Tamam getiriyorum ben diğerlerini.
Dede borcum olsun.
Al kardeşim kaskını.
Eyvallah reis.
Silah var mı lan? Bana.
Hazır mısınız siz?
Hazır dede, ver hadi.
Dede,
Tamam geliyor şimdi, bir dakika. Getirdin mi?
Tamam. Gittim ben, koyuyorum onu.
Tamam.
Oğlum var ki.
Alın arkadaşlar, burada alın.
Mermiyi de getiriyorum, üzerimde yer yok.
Tamam. Ee, mermileriniz geliyor. Bekleyin.
Tamam.
Hepsini getiriyorum. Direkt alsın.
O paintball'da ben çok iyiyimdir ha. Social distance'a dikkat edelim.
E, yenilirsek görürüm ama.
Geç lan içeri.
Hadi hadi.
Kafanı vuracağım birazdan, bekle sen.
Bittiniz bittiniz.
Niye atılmıyor?
Sivas köfte yeneceğiz değil mi lan?
Yok kardeşim yenemeyeceğiz. yetmiş yaşındaki adamlar paintball'a gidiyor.
Dede götün gözüküyor.
Çok güzel, çok güzel. İstediğim cevap da buydu.
Tamamdır beyler, takip edelim. Takip edin beni.
Dede gözün çarptı ya.
Silahları indirelim. Silahları indirelim. Takip edin.
Bir tane mermi.
Dede kızgın.
Neyse gidelim.
Takip edin, takip edin. Buradan, buradan, buradan.
Vay, vay, vay.
Pembeli.
Mermisi eksik kalan var.
Lan bitti.
Tamam sen onları burada hallet.
Mermisi eksik kalan varsa şuraya atıyorum.
Evet beyler, gelin benimle.
Dede
Crash diğer ekibi bir kayıt etsen.
Tamam.
Onları ben yerleştireyim. Gelin benimle, başlayacağınız yere yerleştireyim sizi.
Arkadaşlar mermileri dağıtıyorum En baştan herkes üçer dörtler mermi alsın, çok abart.
Gelin gelin gelin. Çok büyük ya bu arazi. Evet, buradasınız. Ee, işaretle beraber başladıktan sonra artık istediğiniz yere gidebilirsiniz. Şimdilik burada bekleyin. Plan yapın.
Tamam Kirve, eyvallah.
Kolay gelsin, iyi eğlenceler.
Eyvallah.
Arkadaşlar bak kafaya, tamam mı?
Şekil yapma oğlum.
Geliyorum oraya.
Lan sen ne diyorsun?
Oğlum max işim yok benim. Niye böyle yavaş?
Beyninizi sikeyim, vereceğim diyorum kardeşim, vereceğim, Allah Allah.
Bir tane mermi atar mısınız?
Tamam gel.
Der.
Tamam, bir tane yeter. Alın beyler.
Oğlum onların şansı yok, ben size diyorum şansı yok onların.
Ee, giyinsenize beyefendi, giyinsenize.
Kazandık bile diyebiliriz yani.
Aynen, dedeyle kazandık.
Tamam, pembe takımı.
Bir tane daha silah.
Şu kıyafetleri giymeyenler giysin.
Dedenin- dedenin bir ayağı tutmuyor.
Arkadaşlar bir sessiz olalım. Şunları giymeyenler giysin.
Mermileri de bir kişi hepsini aldı,
Tamam,
Bu kim lan?
dağıtsın ya. Birisi
Sen kimsin?
Dede. Dede senin
Burayı terk-
yeni geldi.
yeleğin üstünde kaldı. Yok sen. dedem, Benim dedem nerede?
Yok oldu lan.
Bu takım dört kişi ama ya.
Efendim
Ha buradaymış, tamam beş kişi.
Lan dedenin yeleğini giymiş.
Şu anda size ekleyemem.
Dede ye, dedenin yeleği.
Arkadaşlar tamam mısınız? Morpak şu
Tamam mı?
Tamam,
düzgün yeleği giy lan.
Tamam. Savaşa hazırız.
Silah olmayan var mı?
Ben Gökberk'inkini giymişim falan.
Silah olmayan var mı arkadaşlar?
Var mı silah olmayan?
Buraya attım fazladan bir tane.
Tamam, demek ki herkes tamam. Ee, takip edin beni.
Beyefendi beyefendi. Verdiniz. Kıyafeti verdiniz.
Neyi anlamadım.
Erkek kıyafeti verdiniz mi?
Ya devam edelim.
Bunun pembesi yok muydu?
Devam edelim.
Ee, hiç elimizde iki yüz elli gramlık kıyafet kalmadı, üzgünüm.
Ha tamam.
Tamam, takip edelim.
Ee, bizim borcumuz ne kadar ya?
Ha, sizden ücret alınmadı mı?
Ha, parayı vermedik, doğru.
Ee, beş bin T L sizin ücretiniz.
Ya beleşe girmiş.
beş bin tamam, hemen vereyim şöyle.
Tamam bin verdim oraya koydum bin T L.
Ya, yanımda bozuk yok.
Tamam.
Tamam, çıkışta para üstünüzü vereceğim. Beni takip edin, başlangıç noktasına getireyim sizi.
Tamam. Her şey herkese hazır galiba.
Evet arkadaşlar, burası başlangıç noktanız. Ee, size iki dakika hazırlanma süresi veriyorum. Diğer takım hazır. Planınızı yapın, hazırlanın. Savaş birazdan başlayacak.
Onların onların şey onların yeri neresi? İlk yer.
Ee, tam zıttınız.
Ya tamam.
Sizin tam zıttınızdalar.
Tam Şş, beyler bir gel bir gel, plan yapacağız.
Arkadaşlar Turan taktiği yapalım.
Evet, planınızı yapın.
Plan yapacağız.
iki dakikaya başlıyoruz. Kıraç.
Plan plan.
Dizilin şuraya, şuraya bir dizilin.
Çıkalım biz şöyle şuraya gidelim.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Heh.
Askeri roleplay'deki savaşlar geldi. Aga be.
Aga ben yok ya. Şu ağacın üstüne mi çıksak? Ağacın üstüne çıkabilir miyiz?
Çıkalım.
Çıksana bir ağacın üstüne.
Çıkarım.
Çık bakayım, jumplanmıyor oraya ama.
Amin.
Aha jumplanıyor.
Tamam beyler, kaybet kazandık kazandık tamam.
Vallahi jump.
Beni de çek lan.
Taktik konuşmadık.
Tüküreceğim bir de. Dizil.
Hı hı. Bu, bu ne oğlum?
Ama taş moduna geçme.
<laughs> Dede ne yaptın dede?
Ağacın üst kısmı yok.
Dede nefes alamıyorum, burnuma girdi.
Tamam neyse.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Time yirmi yapalım.
Beyler tamam, hazırız deyin, hazırız deyin adama.
Timber sesi ile savaş başlar.
Dedeyi koruyun arkadaşlar.
İyi Timber.
Go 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 go. Beyler ölmemeye çalışın, ölmemeye çalışın, ölmemeye çalışın.
Evet, şimdi
Ve raşlamayın, sakin olun beyler.
savaş başladı.
Allahu Akbar.
Onlar gelecek, onlar gelecek.
Savaş başladı bu ay.
Çapraz eve geçiyoruz, çapraz eve. Gördüler.
Güzel lan aslında böyle. Bir serverda admin bu mesleği yapabilir yani bence.
Bence de ya eğlenceli yani.
Hadi çabuk yiğit.
Yani toplasan şurada on tane insanı susturacaksın, şey yapacaksın.
Tabii
Yani kontrol edeceksin yani.
admin yapar.
Bence de. Bir admin yapabilir yani bunu. Bakalım kim kazanacak. T P'yi açtık mı biz? Hı, açtım.
Onlar can götürmüyor galiba.
Götürüyor götürüyor.
Aha, Blackland G G.
Allah rahmet eylesin. İki yıl sonra görüşürüz.
Dedeyi vuruyorum.
Kral sen şey yapsana. Ölenleri içeri geri çeksene arkaya gidip.
Dedeyi koruyun.
Bizim dükkana gidip.
Sen ölenleri söyle bana o zaman.
Tamam, ben buradan söyleyeceğim sana düşenleri. Ee, Blackland gitti.
Dur ben çıkayım, görünme.
Beyefendi öldünüz, hayırlı olsun.
Kaldır onu, canlandır.
Şike var diyor.
Ne şikayetsin lan? Ee, Emniyet Müdürü Emre diyor. Emniyet Müdürü Emre. Onu da kaldır.
Oo, maviler kaybediyor galiba.
Dedeye bak amına, herkesten. Dede herkesten iyi.
Allah kahretsin.
Ölmüş mü o da?
Aynen yatmıştı, ben kaldırdım.
Tamam, beklesinler orada.
Ben de gittim bu arada.
Orada beklesinler.
Dede de gitti galiba. Dede gitti galiba. Onu
Evet.
Ben de gittim.
Dur, kaldırıyorlar mı?
Kıraç.
Ne yapıyorlar orada dedeyi? Dedeyi de çek.
Morfax düştü galiba.
Çek onu da.
Ben sağlam. Şükrü sağlam beyler.
Şükrü benle gel Şükrü. Gitme oraya, gitme.
Ben iki mavi iki siyah öldü. Çok iyi.
Hmm.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Eşit.
Arkadaşlar
Sağa sola bak, çok bak, düştük düştük.
Aa, aa. Yakışıyor mu?
Ne oldu?
Kaçtım kaçtım. Düştün mü sen?
Kaybettikten sonra işte buraya geldikten sonra bir daha vurdu adamı burada.
Zıplayarak info al, zıplayarak info al. Mamut.
Oradan.
Çok az kaldılar.
Gördün ada, adamı gördün.
Köfte, köfte buraya gel, köfte.
Harbiden askeri roleplay gibi hissettirdi ya.
Geldiler geldiler.
Bekle bekle, çok gitme.
<laughs> Çok güzel lan. Öldü mü o?
Bir birisine sağlam vurdum, sağlam vurdum birine.
Öldüm amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Neydi lan?
Çok güzel söyledin.
Düştü düştü biri düştü.
Kim düştü? Biri öldüm dedi, geri koşuyor şu an.
Bir tane düştü adam, bir tane düştü orada.
Dur, düştü mü düşmedi mi anlamadım.
La bu ölmüyor.
Öldüm amına koyayım dedi. Sonra geri yürümeye başladı.
La bu ölmüyor yuh.
Aa, o da düştü.
He.
Aa, Art, Art ve Yusuf King.
Art ve Yusuf King.
Art.
Bin kere vurdum.
R T H. Çek onu.
Gözlerinden tam.
Ee, Yusuf'u da çek.
Aynen Şükrü.
Gördüm.
Kaç kişi kaldı ki?
Burada Poyraz.
Aga öleceğim ya.
Aha. Poyraz da gitti.
Aa, kazandık lan.
Çek Poyraz'ı da.
Nerede, onu da alayım.
Bakalım kazandılar mı? Evet, kazandılar galiba. Son kez bir kontrol ediyorum. Siyah Orada mı?
Şimdi maviler burada şu anda.
Tamam. Herkesi çek oraya geri şimdi.
Kanka bir tane tankın arkasında var. Tankın arkasında.
Söyle hepsini gelsin her ya ben.
Arkadaşlar siyahlılar. Siyahlılar kazandınız.
Şey, saklanıyor.
Siyahlılar. Ee, arkadaşlar.
Gel beraber beraber.
Bas bas bas
Arkadaşlar.
Lan!
Oğlum bunlar hala savaşıyor.
Kazandık lan, kazandık Sülo.
Kazan Oo kazandık lan.
Kazandık mı?
Kazandınız beyler, gelin. Gelin.
Yeah.
Beyler iki kişi aldım. Allah Kur'an nimet çarpsın.
Ben de iki kişi
otuz beş merminin yirmi
Bir dakika la, iki tane siyah ölmüştü. Bir tanesi nereye gitti?
Benim herkeste bir mermim vardır ama
Ben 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 T P'lendim yerim.
Oğlum mükemmelim ben ya.
Evet arkadaşlar bir aşağı gelelim.
Aşağı gelelim lütfen.
Kolaydı.
Aşağı gelelim.
Easy.
Easy.
Kolaydı biraz ya.
Versusçu çıktı adamlar.
Easy
Kolaydı S G G falan demeye başladılar.
Ee, İşlet, işletmemizde arkadaşlar maddi sıkıntılar var.
Evet.
Kıyafetleri çalıyorlar sürekli. Sizden öyle bir şey beklemiyorum. Kıyafetleri yere atabilirseniz.
Yani yeter
Nasıl yani
Da yemek var mı ya?
Yani.
Ee, mavi takım yenildi arkadaşlar. Siyah takım kazandı. Siyah takımı tebrik ederiz. Kıyafetleri atalım, biz alacağız onları. Kıraç.
Silahları da silahları
Silahlarınızı da boş sıkmayalım. Silahlarınızı da alalım. Silahlarınızı da.
Şükür.
O mermiler parayla yani.
Bak sayemde dua ettik, kazandık, gördün mü lan?
Aynen, gördün mü kanka?
Beyefendi.
Ama biraz hiç zorlamadı sanki mavi takım. Bilmiyorum.
Aynen, çok easy'ydi.
Aynen.
Topla her şeyi. Evet arkadaşlar, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Abi, bir vardı ama.
Kendinize iyi bakın. Kıraç admin pek yok mu lan?
Çok güzel bir şeydi.
Bilmiyorum ki, ben aldım alabileceğimi.
Hadi beyler gidelim.
Kanka adamlara bir koyuyorum. Aman aman.
Vallahi üstümde oldu.
Hadi güle güle hadi.
Direkt evin içine boşalt.
Hadi Hadi.
Aga ben silahta çok
Bu kim arkadaş? Beyler binelim binelim.
Güle güle.
Benim. Güle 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 güle. Bin lan.
Oğlum bir tanesi beş yüz tane mermi almış lan.
Dedesi.
Tamam, bunları yerleştirelim şimdi. Yerlerine koyalım. Evet arkadaşlar, bu da böyle değişik bir videoydu.
Lan.
Güle güle.
Ulan benim donum yok ya.
Abi.
Ne açıyor şeref?
Aha birine S koydum.
Hayda.
Birine
on canım kaldı benim benim.
Ben de birini yanlışlıkla düşürdüm.
on canım kaldı.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.